VakitGündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Puslu Hava adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Puslu Hava. Tam yazı için klavyenin başına geçtiğim sırada acı haber geldi. Bitlis'te askeri helikopterimiz düştü. 9 Mehmetçik şehit oldu. Düşme nedeni ayrıntıları açıklanacaktır. Ancak puslu havalarda en ince detaya bile bakılmalıdır. Artık bana hiçbir şey normal gelmiyor. Bu olayda da kuşkuları elden bırakmamak şart. Türkiye'nin kritik önemi aynı zamanda hedef olmasının önünü açmakta. Coğrafya kader. Yapacak bir şey yok. Dünya önceden ABD merkezi yönetildiği için konumumuz buna uygundu. Çin yükselmeye başlayınca, oyuncu olarak sahne alınca işler karıştı. Türkiye gördüğü basınç nedeniyle Çin'e göz kırptı. Bu da rahatsızlık verdi. Biz bu rahatsızlığı yüzlerce kez gördük. Açalım. Neredeyse 2 yıl oldu. Çinli teknoloji devi Huawei'nin sahibi Ren Zhengfei'nin kızı ve aynı zamanda Mali İşler Direktörü Meng Wanzhou, ABD'nin İran yaptırımlarını delmek için sahtekarlık yaptığı gerekçesiyle 1 Aralık 2018'de tutuklandı. Kanada'nın Vancouver Havalimanı'nda Meksika'ya uçmak üzereyken mahkeme suçu sabit görmüş ve ABD'ye iade edilmesinin önünü açmıştı. CIA devredeydi yani. Konu İran olunca ABD haklı çıkıyordu. Çin'in gözbebeği olan şirketin sahibinin kızının ABD iade edilip edilmeyeceği konusu sonuca bağlanacaktı. Bu davalar sürerken, daha doğrusu Meng Wanzhou'nun rehin alınma işlemi sürdüğü için Çin de karşı atak yaptı. Kanadalı eski diplomat Michael Kovrig ile iş adamı Michael Spavor'un ulusal güvenlik tehlikesi sayarak tutukladı. Çin ayrıca uyuşturucu kaçakçılığından 2016 yılında 15 yıl hapis cezasına çarptırılan bir başka Kanada vatandaşı Robert Schellenberg'i yeniden yargılayarak idam cezasına çarptırdı. Bunun üzerine Kanada devlet olarak topa girdi. Muhafazakar Parti Wellington Milletvekili Michael Koch parlamentoya Uygur kartını getirdi. Oylamaya bağımsız ve muhalefet partilerine mensup 184, iktidardaki Liberal Parti'den de 82 milletvekili olmak üzere toplam 266 milletvekili katıldı. Katılan milletvekillerinin tamamı tasarıya evet oyu verdi. Böylece Kanada Federal Parlamentosu Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımlamış oldu. Kanada duracak gibi değildi. Öncesinde ve sonrasında da adımlarını atıyordu. Bu kez de sıra bize geliyordu. Dağlık Karabağ'daki çatışmalarda kullanılan Türk yapımı SİHA, Kanada yapımı tesisat bulunduğu gerekçesiyle kriz çıkartıyordu. Dağlık Karabağ'daki hava saldırısında SİHA'ların Kanada merkezli L3 Harris Wescom şirketine ait elektrooptik ve kızılötesi kamera sistemleri kullandığı iddia edildi. Bir çeşit ambargo gündeme geldi.
Peki Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki savaş binlerce kilometre uzaktaki Kanada'yı neden ilgilendiriyordu? Acaba ABD ile Çin arasındaki mücadelenin bir cephesinin Dağlık Karabağ olduğunu söyleyebilir miyiz? Kanada ABD baskısıyla bu kararı alıyor olabilir miydi? Elbette. ABD-Kanada ittifakı Çin'e karşı bu adımları atarken Yunanistan üzerinden yeni bir hamle daha geldi bize doğru. ABD'nin Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt, Washington'ın Yunanistan'a F-35 savaş uçağı satmaya hazır olduğunu ve Atina yönetiminin istediği zaman söz konusu adımın atılabileceğini açıkladı. Bizi projede dışlayan güç şimdi Yunanistan'ı Ege'de üzerimize gölge olsun diye büyütmek niyetindeydi. Türkiye de anında cevabı verdi. F-35 programından çıkartılmasının ardından hava kuvvetlerinin gücünü korumak için önemli bir modernizasyon projesi başlattı. Proje kapsamında F-16 savaş uçaklarının ömrü 20 yıl uzatılacak. 2023 yılına kadar 35 adet F-16 uçağının modernizasyon çalışması tamamlanacak. F-16'lara 4000 saatlik ek ömür sağlanmış olacak. Peş peşe sıralanınca bütün bunların tesadüf olamayacağı ortada. İki büyük arasındaki mücadele tüm hızıyla sürmekte. Bu nedenle düşen helikopterden F-16 modernizasyonuna kadar her şeye başka bir gözlükle bakmak durumundayız. Savaş demek karşıda düşman askeri görmek değil artık. Bin yolu var. Ergün Diler'in Puslu Hava adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.